Çok moralim çok bozuldu. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kardeşim soğutma aldım. Ama oynayışım bayağı değişti ha Berkay. Rampa gelmedi.
Aa, vay be.
Geçen 10-11 kill aldım ya, hiç olacak bir şey değil.
Of.
<laughs> Taşımışsın abi.
Rampa gezip sayesinde.
Rampageyi taktığım gün 11 kill aldım ya. Böyle mi gider ya?
<laughs>
<laughs>
Bahadır'a diyor ki nasıl diyorum oynayışım nasıl, ama Bahadır'ın hiç haberi yok. Oynayışımda bir değişiklik var mı diye sordum. Bir şeyler saçmaladı. Her şeyi rampage sıvı soğutmaya <laughs> borçluyum dedim.
Gözükmemek için kaç... Rook. Allah kahretmesin ya.
Ulan bir daha alırsam var ya.
Bir daha alırsam ne demek? Alacaksın amına koyayım ya.
Drone var Berkay orada bir yerde.
Hani gireceksin, bu kasanın arkasına gireceksin.
Girdi kaçtı ya.
Görmeyecek.
Reload'daydım.
Aa, buraya bez koymuşlar.
Değil.
Piç.
OpFor has located a bomb.
Hiç açıldı.
Kahvede Demons varmış.
Nerede Bahadır abi?
Üst katta.
Burada 5 numarada.
Kafedeler. Şeyde kafe diyorum. Ash öldü. Sledge de oradaydı ama. Sledge de var.
Finka var. Öldü.
Sledge miydi o?
Atladı bura. Bahadır.
Yok, Finka.
Sledge de vardı.
Evet. Her şeyin vardır bir.
Ha.
Burada malzemede.
Sledge ölmüş oğlum.
Tamam.
Ben Bak'ı öldürdüm.
Biri burada dışarıda. Zaten görünüyor.
Son sonuncu da
Demons
Ya Bahadır abi.
dışarıda.
3'teydi.
Dışarıda.
3'teydi.
Dörtte.
Bahadır abi gel gel bu tarafa.
Aynen üçün orada.
Ananı tüküreyim.
Nereden attı onu yedi?
Nerede lan bu?
Oh hadi be. Aşağıda banyodaymış.
Bravo. <sighs> İyi oyun. Tahtı alalım bence. Legion oynayalım.
Yok ya, orayı mı alıyorsun? İyi.
Tahtayı üst tarafta daha rahat oynarsın Caveira'yı bence.
Ki giriş var.
Yelek.
Secure the area. Keep the bombs protected. Op 4 located a bomb. Protect it.
İçeride drone var.
Hatch'i kim kapatacak? Ben bunu kapatırım.
Tamam sen
10 seconds left. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Dördü açtılar.
Evet.
Burada. Ah! Heykelin sağında.
Biri öldü.
Şeyde burada.
Bir kişi daha var orada.
Burada C4'un varsa.
Biri daha öldü ama ben de öldüm.
Var mı orada biri daha var mı?
İkisini aldım. Bilmiyorum, görmedim. Yoktu.
Yok değil mi?
Yani atlarken. Aa, burada burada. Dörtte. Banyo.
Tamam.
Deimos. Diğer tarafa gidiyor. Arcade'e gidiyor.
Burayı açıyorlar.
Barrel tarafını açıyorlar.
Güzel. Orada biri daha vardı galiba abi.
Bende var biri burada.
Kamerada görmüyorum kimseyi şu an.
Geliyor oraya doğru, ayak sesini duyuyorum.
Ping'in orada var.
Yapma be. Vurdum ama ya.
Op 4,
Tam last ping'de birde.
Ya
Koridor. Helal.
Oy!
vurdum ibneyi ölmedi ya. Yemin ederim vurdum ibneyi.
Tarık kendine geldi.
Ya abi harbiden çok <laughs> temiz bir kill ha.
Vay be.
Biri yelek almadı.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Lan drone gitti ya. Hiçbir drone'u vuramadık.
10 seconds to insertion. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Bir drone daha var burada bir yerde de. Ben hiç paspasları atamadım.
Ya siktir git ya. <laughs>
Nerede oynuyorsun abi?
Ay, arka kapı. Ya resmen
Nasıl Tarık senin o
Bir
arka kapı.
taraf.
dakika abi, bir saniye Bünyamin abi, bir saniye.
Ben geliyor lan bana. O! Aa, Blackbeard varmış. Ha, indirdi. Interrogation geliyor.
Location compromised.
Hadi. Helal be.
Oğlum nerede lan buranın camı?
Tamam. Üçü de kafede. Hepsi kafede. Üstünü açık, dikkat et. Frost. Kamera yok bu arada. Side'a falan girerse göremem.
O muydu şartı?
Adamları duyuyorum aslında. Yukarıda tam üstümde gibi.
Bakayım sana.
Yok üstüm boş ya.
Yo yo üstünde evet.
Flash flash tam burada.
Dışarıda adam. Arcade camından atlayacak.
Tamam. Ah, körüm.
Camdan atlayacak.
Amına koyayım.
Atladı galiba.
Ah be.
Dördün orada. Aa, şey. Dördün orada var. Solda.
Ah körüm.
Ağzına attı flash. Şeyde balkon. Kaç kaç kaç. Kırkırdı kamerayı.
Op 4 placed the defuser near a bomb. Destroy it.
Güzel. İkisi de site'da bu arada.
Şurada biri gördüm.
Çıkmış. Çok yedi.
Nasıl lan?
All friendlies were eliminated.
Neyse.
Mission failed.
Trende bir götlük var ya.
Ben nerede öldüm ki oğlum ben?
Kimde?
He.
Citroen'de mi? Yok be abi, iki kere ölmüş ya.
Ya ya.
Çok da büyük bir
Abi beni hiç temiz vurmadı beni ya.
bizim şeyde Rıdvan'da bir götlük var gibi, hiç vuramıyor.
Bilmiyorum.
Az önce 11 vurmuştu ya.
Ben site'den çıkmıyordum ki.
Yok, Rıdvan benim oyunlarımda vuramıyor. Bir de bunun suçlusu da benim amına koyayım.
He. <laughs>
Ne alaka ya?
<laughs>
Ama sen
Kim dedi öyle bir şey demedim ben.
Neden biliyor musun?
oynamadığı zaman da hep birinci oluyormuş yani.
Evet.
Oluyormuş adam.
Bir Ömer bir Rıdvan. Yani bozacının şahidi şıracı, bunlar kankalar.
He.
İkisinin de şey yaptığı aynı. Savunduğu şey aynı.
Abi
Farklı zamanlarda savundular ama aynı şeyi savunuyorlar.
sana oyunların listesini atayım, hiç sorun değil benim.
Of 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 of.
Yani izle izlediğim yok.
Restine restine rest ulan.
Paylaşayım sana izle ama hani.
Kardeşim
Bir götlük hangimizde ben çözemedim.
Located a bomb.
ben benim oyundaki performansına bakarım.
Ya hayır şu an dün sen kanser oldun mu oldun.
Net.
Değil mi?
Evet, senin yüzünden. Vallahi var ya, çekip kafana vurmamak için mouse'umu böyle sağa sola ateşliyorum ya.
Oo,
O kadar sinirlendim ya. Ya bir insan iki tane Thatcher'ı arka arka ya atı üç kere tekrarlatıp hala anlamaması.
Drone has found a bomb.
Sence de çok tuhaf değil mi Rıdvan?
Hayır ya camdan sana vurmasınlar diye ben gittim cama Claymore atıyorum. Sen diyorsun ki Thatcher at. Thatcher'ı attım hemen gittim Claymore'u koyayım dedim. O sıra sana yine destek edecek.
Bu arada Ying'im H'ten H,
Ama oyunda Kali de var.
In 10
Kali bir boka yaramıyor ama.
şu H'ten girebiliriz. Ying'im ve burada
tamam.
In 5 seconds.
Oradan orası biraz sıkıntı olabilir ama.
flash'ı atıp şey de varım.
Bomb's location. Defuse it.
Sen de.
Bir camı kırdı, dikkat edin.
Tamam smoke'um da var.
Hangisini bilmiyorum.
Smoke'um da var. Smoke'tan sonra şey yaparız.
Allah aşkına biri çıksın atlasın hadi. Hadi.
Atlamaz da bir yeri açtı yani.
Evet, bir yeri daha açıyor.
Allah'ım.
Ha burayı açmış.
Yok.
Dördü açmış.
Berkay şurayı da açsana. Hatch'i açabilir misin? Buraya gelecek misin?
Yok. Ben açamam ki.
Sledge, ha Sledge sen değil misin?
Ha, slash. Yok.
Sledge şu 3'ü de açabilir miyim?
Bünyamin abi.
Aa, abi 3 numara ya şuradaki hatch.
Benim nasıl süreç? Nereye istiyorsun? Geldim. Geldim geldim.
Abi tam solunda. Kaçıyor, koş yakala onu abi.
Eyvallah abi.
Burada.
Smoke sağımıza smoke atacağım. Şuraya. Flash atacağım, girelim abi istersen.
Bahadır abi yukarıda air jab'im var.
Dur.
Sıkıntı yok.
Tamam öldü Valkyrie.
Hızlı gitme. Bomba attım, hızlı gitme.
Tamam. İçerideyim abi.
Bahadır abi safe misin orada? Biri var mı?
Biri var şurada.
Bombanı basıyorum.
Şu şeyin arkasında.
4 last stop standing.
Öldü bir.
Şurada biri vardı. Goyo oradaydı.
Öldü bir. Tam orada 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 orada. İçeride düşürdüm defuser'ı. Tam dediği yerde. Bravo.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Çok
Bunu
Ay amına.
temiz.
nasıl vurdum la öyle bir şey alma.
Hile amına.
Adam eğiliyor.
Vallahi hile ya.
Adam bir şeyler yapıyor.
Hemen reportlayın. Bas reportu. Ubisoft Connect engelle çıkıyor la. Ben bunun arkadaşmışım ya. Heh.
<laughs>
Arkadaş olmasaydık bastıydım sana şey rapor. Ya yine de çok uykum var. Ne böyle
Need to use your drone to locate a bomb.
Yine aynı yerdeler herhalde. Aşağısı boş.
Your drone has found a bomb.
Evet evet.
Rıdvan beni takip ediyorsun oğlum.
Yine Goyo var. Tubara var.
Beni takip ediyorsun Rıdvan.
Rook var.
Mira var.
Okey.
Bünyamin abi sen de takip ediyorsun abi beni.
Neden?
İkimizi kurban ediyor.
Dağıldığımız bir yer var. Orada sen lazımsın. Çekicin lazım.
5 seconds to go.
Oo.
Mine'yi gördünüz.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Takipliyoruz beni. Beni takipliyoruz.
Abi benim Instagram yok.
Geliyorum. Beni takipliyoruz. Seriden hızlıdan geliyorsunuz. Gel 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 gel.
Çok fazla girdim abi götüne.
Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Gel. Koştur.
Yavaş kız yavaş.
Önünüzden drone değil mi? Ya da gerek yok gibi.
Seri.
Yürü abi.
Hızlı. Burada.
Herkes mi buradan gidiyor?
Burada. Adam burada. Biri de burada. Burada. Adam burada.
Flashlıyorum.
Bahadır'ı siktir.
Flashladım.
Beni de siktir.
Shift'e basıyorum ve koşmuyor, biliyor musun?
Oğlum hepimiz. Niye hepimiz oradan girdik ki?
Bahadır'ın aklına uyduk geldik.
Orada balkonda sağda bir var.
Yani güzel bir planım vardı benim. Merdivenin üstüne çıktıktan sonra bir sağ bir sol. Ben de ortadan dalacaktım. Kafaları karışacaktı ama işte maalesef ki tek adama 5 kişi odaklandığımız için.
Üçü, iki kişi burada geliyor, merdivene geldi. Mira ama inmedi, geri döndü. Geri döndü. Kafe tarafına doğru gidiyor. Kafe Arcade Stairs'a doğru gidiyor. Mira.
Değil.
Diğeri de B-side'da gördüm bir tane.
Kamera kimdeyse bir salsın bu kamerayı ya.
Saldım.
Burada bir yerde adam ayak sesi duyuyoruz. Merdivende adam.
Çok çok uzakta.
Geliyor.
İşte arcade merdivenindeydi. Diffuser sende mi bilmiyorum da. Oraya gittim.
Değil.
Muhtemelen Diffuser'da o.
4 last stop standing.
Oy. Tam bu Mira'ydı benim gördüm de Diffuser'dadır bence. Aa değilmiş lan. Helal lan sana.
Yok canım daha neler.
<laughs>
Op 4 eliminated.
Hile la. Reportlayın.
Evet.
Heh.
Makro, hile, duvar arkası, otomatik eğim hepsi var.
<laughs>
Otomatik eğim.
Harbiden eline sağlık. Güzeldi.
Hacıban ne lan?
Acı.
<laughs>
<chuckles>
Ne oğlum?
Acı bak.
<laughs>
<laughs>